Gençlik çağında yapılan e, ve elde edilen ilim ve ameli salih, başka çağda yapılan ilim ve ameli salihten çok daha farklıdır, çok daha değerli ve kıymetlidir buyurdu. İş aynı iş ama delikanlıyken yapıldığı zaman daha canlı, daha dinamik yapılıyor, daha iştahlı oluyor. Hem de hayata ilk defa gözlerini açmış bir bebek gibi, bir, sanki bir zamanda yaşıyor. Gözü daha hayata ilk açıldığı anda ilimle müşerref oluyor, ibadetle müşerref oluyor. Öbür tarafta ise ihtiyar çok şey görmüş, çok şey kafasını doldurmuş. Ondan sonra ilme dönüyor ama kafasındaki tilkiler çok. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, bana peygamberlik verildiği zaman benim davetime, benim çağrıma ilk kulak verenler gençler ve delikanlılar oldu diyor. İhtiyarlar ise en son geldi. Bugün mesela bir çocuğa, bir delikanlıya bir hakikati ve gerçeği kabul ettirmek çok daha kolay. Ama gel sen ihtiyarlamış, çok bilmiş birisine, hele bizim bu tarafın insanları çok bilmiştir. Yani sen hmm, yani keramet de göstersen yok. Sen yenisin sen, tazesin sen, sen bir şey bilmezsin. Hep büyükler bilirmiş gibi öyle muamele yaparlar.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.